Bu videoyu belki yükleyemeyebilirim. Şöyle bir sıkıntı var. Yani yüklediğim gibi belki silmek zorunda da kalabilirim. Çünkü benim telefonum ne biliyor musun? İşlem yapılması gerekiyor. Hesap kayboldu mu? Allah bilir. Vallahi var ya. Şu Google gıcık oldum. Tamam şey var mı? Şey işime geliyor da. Ne diyeyim, YouTube işime geliyor da. Tövbe ne lan? Sadece YouTube denen bir şey yok. Mesela ben Gmail'den, e, Google'dan, Google Haber'den, YouTube Studios'a bakabiliyorum. Bir hangisi kaldı biliyor musun? O. Diğer hesabım kaldı. Diğer hesabımda ne varsa. üç abone ne hesap ya? Ya ben o üç aboneyi ne yapayım? Hı. Televizyon boş boş açmıyor. Ben şey için ya ayakta kaldım mal gibi. Geceleri film çıkıyor. Film diye sormayın. Kısa <laughs> Biraz ironi olabilir. Sen kızsın neden izliyorsun? Ya da şimdi yayınlanıyor mu diye sormayın. Cidden yayınlanıyor. Ben yine gece kalkacağım. Bir şekilde telefonumu aldım. Sivriler öldürüldü. Sivriler ne? Şimdi gece rahat bırakmıyorlar ya, ondan dedim. Şimdi her zaman rahat olacak olan benim ama var ya çok bir sivri beni kaç kez ısırmıştır biliyor musun? üç dört kez. Pencereni biz daha yeni öldürdük. Şey var. Şişman. Aşağı. Acil. <laughs> Tamam. Kolay. Evet. Ya ölmek istemiyorum. Tamam küçülsünler. Bana yazacakları yok ya. <laughs> Tamam yaklaşmışım. Ya da uzaklaşmışım. Hangisi uygunsa. Ya o... Aman. Benim bundan haberim yoktu. Bana ne kardeşim. Oğlum sırtımda da mı sivri var ya? Oha. Aman korkuyorum lan ben.
Seni bizimle birlikte Büyük Yellowstone buzullarına bakmaya gelmen için davet etmek istedik. Sizin de söylediğiniz gibi ıslar.
Kolaydı bu arada.
Belki de mayomu getirebilirim.
Parti yapmaya çağır dedim Daha aynı kareyi gördüm, o kare nerede diye sorunca. Ay, anam. Hala mı sivri var? Bırakın lan beni. Dur ezildim. Ezildiğim için çıkamıyorum da. Sivri var. Sivri. Ah. Hadi ya of, gebermek istemiyorum. Ya of. Bu ne? Tamam az kaldı, az gebersem ne olacak? Almaya da gerek yokmuş ki lan. Zaten çıkışın üstüne çıkıyor. Ne? Ya daha dokunmuyorum bile. Ayarlasam ne olacak zaten? Evet. Hiçbir yerim kaşınmadan, bir sivri gelmeden oyunu bitirebilirsem bu bölümü helal olsun. Olmayacak.
Mezarlık çok ürkütücü.
O bundan nefret etti. Şu an ben de bir şeyden nefret ediyorum. Söylemeye gerek var mı? Bilmiyorum.
Endişelenme dostum. Bu işi çözmek için bildiğim başka bir yol var.